Ben elbette siyasetçiyim, çok sahnelere çıktık, çok kürsülerde konuştuk ama orada olmak da çok heyecan vericiymiş. Ne güzel bu deneyimi yaşamış olmak, sizlerle birlikte olmak. Ben nazik davetiniz için, bugünü bu kadar kıymetli kıldığınız için ve bu güzel performans için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gerçekten çok profesyonel bir çalışma olmuş. Çok kısa zamanda çok güzel hazırlanılmış. Ayrı ayrı bütün mesai arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum inşallah. Ve bu güzel günü, Dünya Kadınlar Günü'nü memleketimde geçirmeye vesile olduğu için Sayın Başsavcıma ayrıca teşekkür ediyorum. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Gerçekten Türk kadını kendisine fırsat verildiğinde harikalar yaratır. Bugün bu harikalardan biriydi.